Nice vakittir, nice badireyi birlikte atlattık. Nice sevinci birlikte yaşadık. Ah, duanı da desteğini de hiç eksik etmedin. Şimdi de duanı, desteğini yine eksik etmeyesin şeyh.
Biz aynı maksatla aynı yolda yürürüz. Elbet desteğimizi de, duamızı da yol boyunca eksik etmeyiz oğul.
Ah, en kıymetlilerim, evvela Allah'a, sonra sana emanettir. İnşallah bu cenkten de hayırlısıyla dönüp emanetlerimi senden almayı nasip etsin ya Rabbi.
Biz birbirimize canımızı emanet ettik. Canan'ın baş üstünde yeri vardır. Gözün arkada kalmasın Osman Bey.
Eyvallah.
Rabbim hürriyet yolunda gazaya çıkan sizleri görünmez ordularıyla desteklesin. Hayırla gidip hayırlısıyla dönesiniz.
Eyvallah şeyh. Eyvallah. Buradaki herkes şahit olsun ki içimizden tek bir kişi bile kendi nefsinin peşinde değildir. Gayemiz bu topraklara adaleti ve huzuru getirmektir. Şimdi hepiniz hakkınızı helal edesiniz. Helal edesiniz.
Helal olsun.
Helal edesiniz.
Helal olsun.
Haydi!
Bize karşı duran, baş kaldıran gafiller, karşılarında Hamza'nın cesaretini, Yasir'in metanetini, Ammar'ın azmini görecekler. Yemin olsun ki maksadımız hürriyet, zırhımız şehadettir. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ey oğul! Unutma.
Haydi!
Yolumuz ezelden ebede kadardır. Gayemiz gönüller yapmaktır. Davamız kul olmaktır. Ey oğul! Hilalin gölgesinde adalet ol. Zalimin yok oluşuna ferman, mazlumun derdine derman ol. Gaza et, gazi ol, töre buyur, devlet ol. Ey oğul, milletine bey olasın. Mazlumlara fatih olasın. Zalimlere Yavuz olasın. Diyarlara Süleyman olasın. Devletinle devleti ebed müddet olasın.